Nereye gidiyorsun? Çınar D&R'a gidiyor. Evet Çınarcık, ne almaya geldik?
Bir şey aldım işte.
Böyle legolar varmış ama kızlar için. Çınar bak bakalım TRT Çocuk Dergisi gelmiş mi? Ama sanki gelmemiş mi? Yok mu? Ne alacaksın? Ponçik. Çınar geziyor D&R'da. Bütün araları geziyor şu anda. Bak burada da var. Ama aynısı. Aldık biz o kitabın aynısından. Bizde hepsi var Kral Şakirlerin. Ne bakıyorsun minik kuş? Sen de bilmiyorsun değil mi? Hı. <laughs> Bütün kitap reyonlarını tek tek geziyor. Ne var? Kral Şakir. Yine bir Kral Şakir bulduk.
Allah.
Oyuncağı düştü.
Ay.
Ver bakalım oyuncağını bana.
Tamam mı? Ne yapıyorsun ya? Hemen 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 daha D&R'dan almadık bile, ne yapıyorsun?
Dur dur.
Ne yapacağım? Hı. Hı. Hemen kullanmaya başladın kitabını.
Tamam.
Tamam mı? Alalım artık. Şimdi de kırtasiye reyonundayız Çınar'la.
Ben yemeyeyim.
Tamam mı o aldıkların? Tamam mı? Bir de ne aldı? Kral Şakir. Kartları aldı arkadaşlar. Var mıydı bunlardan sende? Var mıydı?
Yoktu ama bu vardı.
Tamam. Hadi topla kartlarını. Gel bakalım.
Bu boyamayı nerede yaparız?
Ne?
Bu boyamaya.
Bakın arkadaşlar, Çınar'ın gözlüğünü aldık. Artık her şey çok net mi? Sevdin mi?
Beach.
Arkadaşlar Çınar'ın gözü 1,5 numara bozuk çıktı. Biz de gözlüğümüzü aldık.
Lan beach.
Beğendin mi gözlüğünü?
Beach.
<laughs> Çok tatlı oldum be.
Beach.
Güzel çocuk oldu, güzel çocuk oldu.
Lan beach.